Ne yaşadınız o gün?
Ben şöyle yapalım. İkisi çok o gece ne yaşadıysa anlatsınlar. Sonra biz Muhammed de Selim anlatsın, sonra biz anlatacağız abi.
Muhammed'le Selim'e diyorsun. Muhammed, neler yaşadınız? Bir kısaca şöyle dinleyelim senden.
Yani tabii yani e, bazı görüntüler böyle sosyal medyada yayılmış da hani tamam doğrudur, sürekli polisler bize müdahale ediyor, bizi durduruyorlar. E, fakat hani bizim olay yaşadığımız gün yirmi dokuz Ocak Cumartesi günüydü, saat yirmi üç sıfır dokuz civarındaydı gece.
O saatte çalabiliyor musunuz?
E, hani o saatte mecburiyetten çalıyoruz çünkü
yirmi dörtte bitiyor değil mi? Yasak yirmi dörtte.
aynen.
Hı.
Biz e, hani böyle işte günümüzü çıkarmadığımız zaman hani o saatte mecburen çalıyoruz.
Yani o gün para az mı kazandınız?
Aynen. Aynen az kazandığımız için e, o saatte mecbur.
Ne kadar Muhammed, ne kadar kazanırsanız gidiyorsun eve?
Sorma çocuklar o kadar.
Yani bir iki yüz elli <laughs> T L civarında kazanırsak bize yetiyor.
Ha, yeterli.
Çünkü hani e, sokakta müzik yaptığımız için yememiz, içmemiz, her şeyimiz ke- yani kendi cebimizden gidiyor.
Ha, bunları merak ediyorum. Yemek yiyorsunuz, şey yiyorsunuz
Evet, hep kendi cebimizden gidiyor.
ve soğukta duruyorsunuz kışın.
Evet. E, tabii hani Taksim'deki çoğu esnaf da bize tolerans gösteriyor. Yani müzisyen olduğumuz için bize indirim yapıyor. E, evet, yani bizi seven sayan çok orada.
Ne güzel ya işte bu.
İşte e, polis memurları da şu şekil, e, hani biz ilk defa o kadar öfkeli polis memurlarına denk geldik. Biz onu da ırkçılık diye e, ayırdık. Çünkü yani sanki sırf Kürtçe şarkı söylediğimiz için onu yaptılar. Hani biz e, Kürt...
Öyle değildir diyelim biz. Biz öyle değildir diyelim. Biz daha yapıcı olalım.
Evet, evet.
Yani e, iyi yönden bakmaya çalışıyoruz.
Yani biz zaten e, her yerde söyle...
Elbette ki Kürtçe, Arapça söyleyenler de var. Onlara gitmediler, size geldiler ama değil mi?
Doğrudur. Evet, arkadaşımız yani e, olay şöyle oldu. Biz e, şarkı söylediğimiz esnada e, polis memurları hani sürekli durduruyorlar. E, işte yol kapanıyor, hırsızlık, hani bu e, tür şeylerden dolayı bizi durduruyorlar. Hani o esnada arkadaşımız e, elini cebine koymuştu. Bir de bir vatandaş iki dakikalık bir video çekmek istedi. Biz de o polis memurlarından rica ettik, işte iki dakika bir video çekecekler.
Bu videoyu çeken.
Evet, yani iki dakika bir şarkı söyleyebilir miyiz? Kabul etmediler. Toplayın gidin dediler. İşte biz topladığımız esnada arkadaşımızın eli cebindeydi. Ee, arkadaşımızın eli cebinde olduğu için işte e, elini cebinden çıkar. İşte biz dedik yani e, buradaki polis memurlarını tanıyoruz, hepsini çok seviyoruz. Siz de kendinizi bize niye sevdirmiyorsunuz? Yani niye böyle tavır gösteriyorsunuz bize diye sorduk.
Bizim e, e, polis yani güvenlik e, görevlileriyle aranızda iyi değil mi? Yani daha önce gelenler size dinleyen de vardır değil mi?
Tabii. Hani evet, hani onlar zaten emir kulu, yani onlar da talimat gelmediği sürece bizi kaldırmıyorlar. Yani talimat geldiği an zaten sürekli bir talimat geliyor. Sürekli bizi kaldırıyorlar.
Hı. Evet.
Ee,
Dinliyorlar değil mi? Onlar da sizi dinliyor böyle ki.
tabii dinleyenler var.
<laughs>
Ee, işte arkadaşım, arkadaşımız elini cebine koymuştu. Biz de onu söylediğimiz için sokağın ortasında hani bize dilenci dedi. Hani dedi ki siz o çantayı oraya koyuyorsanız hani siz birer dilencisiniz. İşte biz tepki gösterdiğimiz için karakola götürüp e, orada para cezası yazdılar. Hani en yani iki yüz beş lira orada yazıyorlar.
Ne kadar ceza aldınız?
on türkü eder bu.
Bir de
on türkü okuyacaksınız.
evet, bir de e, enstrümanları almaya giderken de bir harç ödüyoruz. E tabii o gün hani buradan Ferhat Encü ve Sezgin Tanrıkulu başkanlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Hani onların aracılığıyla enstrümanlarımızı normalde bir aydan önce alamıyoruz. Onların aracılığıyla e, enstrümanlarımızı hemen alabildik. Tabii yine bir harç ödedik. Yani e, o mecburiyetten ödüyoruz.
Evet.
Hani onların aracılığıyla biraz daha erken aldık. E, e tabii bu olay hani şu an gündemde bayağı bir ses göstermeye başladı. Hani bütün polis memurları aynı şekil davranmıyor. Biz o gece sadece iki tane e, hani öfkeli polise denk geldik diyelim.
Hı hı.
Hani onları da zaten evet.
Öfkeli diyelim. Evet, o gün belki öfkeli olmuş.
Evet, öf, öfkeli pol
Günleri kötü geçmiştir. Öyle diyelim. Onlar da güvenlik görevlisi diyelim. Görevlerini yapıyorlar diyelim.
Evet.
Ee, ama zaten siz orada yapmaya devam edeceksiniz müziği, değil mi Selim?
Evet.
Selim'e verelim. Selim de e, <laughs>
Evet, video çekildiği sırada zaten ben de oradayım.
yani istekte bulundular size. Video öyle ekstra işler de yapıyorsunuz yani.
Evet ama
Vatandaşı memnun da ediyorlar. Başkanım biz de gidelim bir gün video çekelim.
biz
E beraber gideceğiz, söz verdim.
Gülsen Hanım beraber gidelim.
gerçekten oraya gelen insanın mesela diline bakmıyoruz, ırkına bakmıyoruz, dinine bakmıyoruz.
Gülsen Hanım'ı da alıp beraber gideriz.
Sadece mutlu etmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim görevimiz bu. Biz müzisyeniz, siyasetçi değiliz mesela, onu yapamayız. Hırsızlık yapmıyoruz orada. Biz sadece orada sanat icra etmek istiyoruz. Bizim ülkemizin kültürünü, Türkçe, Kürtçe, Zazaca şarkıları dışarıdan gelen insanlara en güzel şekilde sanatımızı icra etmek istiyoruz. O gün e, şarkıyı bölerek gelmeye çalışıyorlar. Ben zaten dikkat edersen başımı hemen böyle eğiyorum. Gerçekten utanıyorum. Çünkü ben orada insanları mutlu etmeye çalışıyorum. İşimi yapıyorum. İşiniz engellendiği zaman gerçekten böyle utanıyorsunuz. Vereceğiniz bir cevabınız yok. Yüzünüz kızarıyor. Çok hani psikolojim de biraz bozuldu gerçekten. Keşke bekleselerdi, şarkı bitseydi. Bize işaret yapsalar zaten biz e, bunları insanlara yansıtmayız.
Hı hı.
Çünkü biz de utanıyoruz yani bizim müziğimizin bölünmesi. Bize işaret yapılsa orada ara verin şeklinde biz orada insanlara dağıtırdık, giderdik yanlarına. Neden yasak, şu şekilde yasak, tamam toplar giderdik zaten. Boynumuz kılda, kıldan ince, yapacak bir
Harikasın.
Ben de
şey yok.
E hadi, ha, tamam.
tekrar bir şey söylemek istiyorum.
Muhammed söyle ve mikrofonu al.
Söyleyeceklerim bu kadar, teşekkür ederim.
Teşekkürler sevgili Selim.
Hani e, mesela e, bizim müziğimizi birkaç gündür serbest kılmıştılar. Yani bize artık karışmıyordular. Hatta emniyet müdürü de bize gençler rahat bir şekilde müziğinizi icra edebilirsiniz diye söyledi.
Dedi ha, ne güzel.
E, dün akşam tekrardan saat sekizden sonra müzik yasağı geldi. Yani biz sokakta müzik yaptığımız esnada müziği yasakladılar.
E, yok, bitiyor.
Hani biz e, Ekrem Başkanımızla da görüşmek istemiştik.
Bir de bitiyor. Yarım saat. Yarım, yarım saat.
Bize müzik istasyonları e, kurması amacıyla. Hani e, tekrar burada Ekrem İmamoğlu başkanımıza sesleniyoruz. Yani müzik istasyonlarımızın e, bir an önce kurulmasını istiyoruz. Zaten e, eskiden sol anahtarı vardı. Ha, yine sekizden sonra yasak getiriyordular müzik yok diye ama bize iki saat müsaade edebiliyordular. E, o iki saatte de hani Taksim'de e, birden fazla, yani en az bir on e, on gruba yakın var değil mi?
Hani bir yaklaşık on grup var. E, hepimiz de o iki saate sığmıyoruz. Dün gece tekrar dediğim gibi tekrar bir müzik yasağı geldi. Zaten polis memuru hani gelip bizi uyardı. E, hatta elindeki mesajı da bize gösterdi. E, işte böyle bir şey oldu. Hani biz tekrar söylüyoruz, hani müzik istasyonlarımız kurulursa rahat bir şekilde müziğimizi icra edebiliriz.
Tamam. Mesaj da alınmıştır.